Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili akrep burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle Nisan ayı içerisinde iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı çay falı açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay, kahve, taş falı, tarot, yıldızname, efendim, su falı, kurşun falı, hangisini arzu edersiniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulursunuz arkadaşlar. Merak ettiklerinizi öğrenirsiniz. Gelecekten haber alırsınız. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özel açılım şart, sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım. Sevgili akrep burçlarının çayını açalım efendim. Çay falını açalım. Gözünüzün önünde açıyoruz efendim. Ne şekiller çıkarsa. Evet sevgili akrepler, akreplerim benim. Evet efendim. Şöyle bakıyoruz. Oo, dağ gibi nazarınız var akrep. Akrep üstünde dağ gibi nazar var. Tabii hepinize söylemiyorum. Bazılarınızın dağ olmuş sanki dağ. Dağ gibi nazar var. Siz de alımlı çalımlısınız, başarılısınız efendim, beceriklisiniz. Nazar çekiyorsunuz. O nazarı okunmuşlu su içerek atın üstünüzden. Biraz ağırdan çıkacak sizden ama biraz ağırdan çıkacak ama bir şekilde çıkaracaksınız, onu göndereceksiniz. O negatif elektriği göndereceksiniz. Bundan dolayı baş ağrısı çeken efendim akrep burçları var. Üstünde ağırlık hisseden akrep burçları var. Sağlık açısından ağırlık hissediyorlar üstlerinde. İki büklüm bir şekilde çıkmışsınız. Sizde de fıtık olabilir efendim. Bel rahatsızlığınız, eklem ağrılarınız olabilir vesaire gibi efendim. Bazıları da dizlerini tutuyor akreplerden. Diz rahatsızlıkları var. Yürümede biraz güçlük çeken akrepler var efendim. Tabii onlar biraz yaşı ilerlemiş olanlar. Onların da tabii ki tedavi görmeleri gerekiyor. Tedavi gördükleri takdirde tabii onlar da bir nebze olsa sağlıklarına kavuşacaklar görüyorum. İş hayatıyla alakalı geçmişte kafanız çok karışmış sevgili akrep. İş hayatıyla alakalı kafa karışık. Geçmişe kafa takıyorsun. Geçmişe kafa takma. Geçmiş geçmişte kaldı sevgili akrep. Geçmişe kafa takma, önüne bak, yoluna bak.
Efendim devam et. Tam yol ileri devam edeceksin. Başka çaren yok. Geçmişte adında Z harfi olanlar, K harfi olanlar, Y harfi, V harfi, I harfi olanlar bayağı bir kafa karışıklığı yaşamışlar. İş hayatıyla alakalı bir şeyler hayatlarında rast gitmemiş. Sıkıntı halinde olmuşlar. Sıkıntı çekmişler. Bayağı iş dünyasında sıkıntı çekmişler efendim. Bir türlü bir şeyleri rayına oturtamamışlar ama artık oturtacaksınız. O sıkıntılar geride kalıyor. Uzlaşacaksınız. Anlaşamadıklarınızla uzlaşma geliyor. Uzlaşacaksınız. Değişimlere doğru gideceksiniz sevgili akrepler. Değişimlere doğru gideceksiniz efendim. Sizin de iki tane haberiniz var. Nisan ayı içerisinde bunun birini bayramda alabilirsiniz. Küslerinizde bolca barışlar da çıkmış. Hiç beklemediğiniz efendim geçmişte bıraktığınız partnerlerinizden size geriye dönüş yapıp bir merhaba diyebilirler. İyi bayramlar diyebilirler efendim. Size bir mesaj gönderebilirler ama sosyal medyadan ama telefondan bir anda sürpriz mesaj alabilirsiniz sevgili akrepler. Sürprizli bir şekilde mesaj alıp şaşırabilirsiniz sevgili akrepler. Bayram arifesinde efendim, bayrama doğru sürprizli bir şekilde telefon alabilirsiniz, bir mesaj alabilirsiniz. Bayağı bir uzun yola doğru giden akrepler var. Git akrep, kafan karma karışık çıkmış. Kafan biraz karışık çıkmış. O gittiğin yerde kafayı toparlayacaksın. Bütün sıkıntılarını atlatacaksın. O gittiğin yer sana iyi gelecek. Taşınmalarınız çıkmış. Mekan değiştiriyorsunuz efendim. Nisan ayı içerisinde ev değişebilirsiniz. İş değişebilirsiniz. İlçe, şehir değişebilirsiniz. Size iyi gelecek sevgili akrepler. Değişimler size iyi gelecek efendim. Anıları yaşayan akrepler var. Geçmişe uzanan akrepler var. Geçmişten kopun. Geçmiş geçmişte kalmıştır. Yurt dışına çıkmak isteyen akrepler var. Çıkacaksınız efendim. Yurt dışına çıkacaksınız. Ama bir ay, ama 2 ay sonra, ama bir yıl sonra yurt dışı gezintileri size görülüyor. Sevgili akrep burçları, işiniz rast gidecek efendim. Güzel yere doğru gideceksiniz. I'lar, T'ler, L'ler, E'ler zirvedeler efendim. Onları zirve bekliyor. Zirveye doğru gideceksiniz. Sevgili akrep burçları, ferahlayacaksın. Merak etme. Biraz bu Merkür retroları, retrolar, tutulmalar, ay tutulmaları tabii sizi ne kadar etkilese de bir şekilde ayakta durmayı başaracaksın sevgili Akrep Burcu. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.